Abi Bootcamp'in öyle şeyi falan yok. dört K Ultra H D doksan F P S. Yok bilmem kaç F P S. Hiç fark etmiyor. Çok ana baba günü oluyor ya. dört K'da cihaz çok az da olsa kasıyor. Yani öyle sana şey vermiyor yani. Üf dedirtmiyor yani. Ama oyununuza engel mi? Bence değil.
We will be taking off soon.
Ozi, Fatihler, mükemmeliyetçiler, aslar, üstün başarılar. Nerede? Gel buraya. Gel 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 gel. Lan tut.
Bayılmaktan bıktım abi, buraya gelemiyorum.
Abicim ayağa kalk da oyun yapalım ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Ozi ile iki vs dört gireceğiz. Klasik bir maç atacağız. Ee, ayarlarımı göstereyim. Ee, Mi on T'yi anlatmaya devam ediyorum. Ultra H D aşırı yüksekte oynayacağım. doksan F P S civarı alıyorum sürekli. Böyle sorular geliyor bana. Abi işte kırk F P S alıyorum. E, altmış F P S'i geçmiyor diyenler var. Kanalda videolar var arkadaşlar. Ee, kart koymayı şu an bilmiyorum. Öyle çok büyük bir YouTuber değilim. O yüzden birkaç video tıklarsanız bulursunuz benim ayarlarımı. Aynısını yapıp siz de, e, dört K Ultra H D'de doksan F P S'te oyun oynayabilirsiniz. F P S'e devam edelim. doksan F P S'imi sıkıntısız bir şekilde alıyorum ama Bootcamp'in şeyi yok. Yani öyle F P S değerine bakmıyor yani. Yine bütün işsizler atladı buraya doğru. Ozi dikkatli ol.
Abi baksam mı bakmasam onun yuh.
Bayağı bayağı kalabalık.
Bayağı.
Sal beni, sal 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 sal. Adamın üstüne indim ya. Allah. Kanka seni bayarım. Bravo abicim. Sen takıl.
Kaç abi sen de
Ben D B S buldum geleceğim. M dört buldum geliyorum. Evet bu sefer çıktık herhalde. Geliyorum. Geliyorum, düşme.
Aa, ölüyordum. Vallahi ölüyordum.
Geliyorum.
Abi seri yardım.
Geliyorum.
Adam vallahi dönülmez.
Geldim.
Adama var ya, adama patates
Orada bitmedi.
Bir tane daha adam var. Allah kahretsin. Git artık.
Kanka bayılıyor mu, ölüyor mu? Yap bir şeyler.
Abi siz de geliyor.
Ozi, ee, A K'yi alırım.
Allah.
Geçtik mi karşıya? Nedir durumun?
Sesin kesildi.
Geçelim mi karşıya dedim.
Geçelim geçelim. Go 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 go. Go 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 go.
Bekle.
Ya artık basacağım abi. Aa gördüm.
Ay. Ay. Arkada.
Geldi.
Bot. Lan ekran kaydı. Oo altı. Çok iyi.
Abi altı abi. Oynadım ben hadi.
altı x. Geliyorum.
Gidiyor. Bastı.
Evet, Ultra H D doksan F P S devam ediyoruz. Bootcamp'e atladık. Üçüncü, dördüncü atlayışım arkadaşlar. Cihazda herhangi bir kasma yok burada.
Marked a location.
Abi.
Burada.
Hayır.
Neredesin?
Arkaya. Girdim ben. Lan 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 lan.
Nereye girdin?
Watch out!
Nerede?
Hemen.
Nerede? Gel buraya. Gel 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 gel. Lan tut.
Tut. Ha.
Tutamadım abicim ya. Kitim var mı?
Var mı abi?
Var var, attım. on iki kalibre de attım sana.
Doktor.
Üstümüzde adam var değil mi?
Şimdi bir sen bekle bekle bekle.
Kanka ne bekliyorsun, beni mi? Oo. Dal dal.
Ya bu bayılmaktan bıktım abi, buraya gelemiyorsun.
Abicim ayağa kalk da oyun yapalım ya.
Benim elimde değil.
doksan F P S. Bootcamp atlamışız. Dördüncü, beşinci atlayışımız. Karşıda.
Bekle abi, emniyet alayım, geçelim oraya.
Gördüm. Ay. Oyunu silmem lazım. Çok kötüydü.
M yedi altı X şuraya hadi.
Bu güzeldi.
Go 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 go.
Lan kaçtı lan. Go go. Göstersene be. Bir göstersene o kafayı.
Biz
O kafayı bir göstersene. Abicim canım yok ha. Dikkatli ol. Ay çok çok iyi.
sakin atla.
Çok çok iyi.
Alın benim plan buna.
E, kitin var mı abicim?
Attım.
Ses.
Adam geldi.
Marked a location.
Bütün bootcamp bizi izliyoruz ya. Karşıda.
Vallahi seni izlemeye gidiyor artık.
Karşıda iki üç kişi abicim. Yakın mısın? Niye çıktın yukarı? Atla aşağı. Burada.
Yukarıda değilim abi.
O da o da üçene bekliyor. Bravo.
Gel abi.
Girsen bayılıyorsun zaten. Abi. Ozi iyi misin ya? Kulağım patladı kulağım.
Yapacak bir şey yok.
Lan ne adamsın ya.
Bu iki yüz beni otomatik ben gaza getirdi.
Adamlar bir daha bootcamp'e atlamayacak. Çok deliler var diye. dört attım buraya. Abicim bitmedi. Devam.
Abi.
Devam.
Devam. Var ya bir tane çocuk. Tamam.
Ha hadi şey. Barbar saplar. Şurada drop var.
Marked a location.
Lan. Ha. Aşağı attım.
Burada geldiler.
Marked a location.
Abicim giderken haber ver.
Ödümü patlattı. Gerçekten ha.
Giderken haber ver abicim. Hayır bayılıyorsun. Bana kalıyor yine. Gel şu tarafa.
Marked a location.
Bekle abi bekle. Enerji bak.
Oo bot değil.
Bak. Onlara yemek bakayım.
Gördüm. Çok kötü.
Ben niye göremedim?
Şurada.
Göremedim.
Marked a location.
Lan.
Hadi bakayım dört x.
Ee, şimdi bootcamp bitti. Çevresi de bitti.
O zaman bu
Allah ulan. Abi senden Ozi adam var. Şurada.
Nerede adam? Gördüm.
Sakin ol. Ben göremedim. Bravo. Abi ses, kulaklarımı bozdun, ses kasamıyorum abicim ya.
iki yüz dört. Benim yapabileceğim bir şey yok abi. Göstermeyecek bir şey. Ya Can Game bot vuruyor ya.
Hiç öyle bir şey diyen olmadı. Beni izleyenler emin ol daha iyi, güzel düşünceliler yani. Çünkü bir şeyim yok. Bir iddiam yok yani. <laughs> Tam, tam kafana geldi de. Tam kafana geldi de bayıltmadı. Aa, açıkta.
Aa gördüm. <laughs> Bir yere kaçmak diyor ama.
Bot değil.
Bot.
Bana sıkıyor.
<laughs>
Olmasaydı sonumuz böyle. Ama çok keyifliydi ha. Eline sağlık, güzeldi. Kulağımı iyi patlattın.